Fransız Le Monde gazetesi, Rusya-Ukrayna arasında arabulucu olan Türkiye'nin, Ukrayna için de diğer NATO ülkelerinden daha fazlasını yaptığını yazarken, Ankara sayesinde Odessa'nın kurtarıldığını belirtti. Fransa'nın önde gelen gazetelerinden Le Monde, Rusya-Ukrayna savaşında müzakerelere ev sahipliği yapmanın yanı sıra bir dizi diplomasi trafiği yürüten Türkiye'nin krizdeki kilit rolünü manşete taşıdı. Türkiye neden Karadeniz'deki ihtilafın hakemi oldu başlıklı haberde, Moskova ve Kiev ile olan ayrıcalıklı ilişkilerinin gücüyle Ankara'nın, kendisini çatışmanın ana arabulucusu olarak konumlandırdığı ve özellikle iki kamp arasında iki müzakere oturumuna ev sahipliği yaptığının altı çizildi. Haberde görüşlerine yer verilen Ukraynalı bir diplomatın, Ankara sayesinde Odessa'yı kurtarabildik dediği aktarıldı. Türkiye'nin diğer NATO ülkelerinden daha fazlasını yaptığının vurgulandığı haberde, Türkiye, savaşın dördüncü gününde boğazları tüm savaş gemilerine kapatarak boğazların koruyucusu rolünü oynamasaydı, Rusya bölgeye ek deniz takviyesi gönderebilirdi. O zaman Ukrayna şehirleri Mariupol, Çernihiv veya Harkiv kaderine mahkum edilirdi ifadeleri yer aldı. Öte yandan Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat yirmi Nisan dönemindeki kayıplarıyla ilgili açıklama yaptı. Açıklamaya göre, Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan yirmi bin dokuz yüz asker öldürüldü, Ruslara ait yüz yetmiş bir uçak, yüz elli helikopter, sekiz yüz on beş tank, iki bin seksen yedi zırhlı araç, üç yüz doksan bir top, yüz otuz altı roketatar sistemi ve altmış yedi hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri bin beş yüz dört araç, sekiz gemi ve hafif sürat teknesi, yetmiş altı yakıt aracı ve yüz altmış beş insansız hava aracını da kaybetti. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'ya saldırmaya devam ettiğini açıkladı. Konashenkov, Novovorontsovka ve Kislevka bölgelerinde yüksek hassasiyetli füzelerle yapılan saldırı sonucunda Ukraynalı askerlerin kişisel personelinin yanı sıra yedi adet askeri teçhizatı imha edildi. Rusya'nın operasyonel taktik ve ordu hava kuvvetleri tarafından gece boyunca Ukrayna'nın yetmiş üç askeri hedefi vuruldu. Bunlar arasında dört kontrol noktası, Ukrayna askeri teçhizatı, dört mühimmat deposu ve kırk asker yer aldı. Ayrıca saldırılar sonucunda altı tank, dokuz zırhlı araç ve M S T A B obüslü bir batarya imha edildi. Füze birlikleri ve topçular, Ukrayna ordusuna bin elli üç askeri altyapını imha etti. Bunlar arasında otuz bir kontrol noktası, altı yakıt ve yağ deposu, yüz altı topçu ateş pozisyonu yer aldı. Rus hava savunma araçları tarafından Ukrayna ordusuna ait altı adet insansız hava aracı düşürüldü.
Ayrıca Donetsk ve Skilevatoye bölgelerinde havada iki Toçka-U taktik füzesi vuruldu. Özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana toplam yüz kırk uçak, dört yüz doksan altı insansız hava aracı, iki yüz elli üç uçaksavar füze kompleksi, iki bin üç yüz seksen sekiz tank ve zırhlı araç, iki yüz elli altı adet füze fırlatma sistemi, bin yirmi dokuz adet topçu ve havan, iki bin iki yüz otuz iki adet özel askeri araç ekipmanı yok edildi dedi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Ukrayna'ya başka ülkelerin uçak verdiğini, Amerika'nın ise uçak parçaları tedarik ettiğini açıkladı. Kirby, Ukrayna'ya silah ve ekipman desteği vermeye devam ettiklerini söyledi. Ukrayna'nın daha fazla ve gelişmiş silah talebine ilişkin sorulara yanıt veren sözcü, Ukraynalıların şu anda iki hafta önce olduğundan daha fazla uçağı var. Bu tesadüf değil. Bu, onların bildiği uçak tiplerinden tedarik edebildikleri içindir, ifadelerini kullandı. Başka ülkelerin Ukrayna'ya ek uçak verip vermediğine yönelik soruya ise sözcü, detaya girmeden şunu ifade edebilirim, başka uluslar onlara ek platformlar sağladı. Böylece filolarını büyüttüler. Ayrıca sınırlı platform ve yedek parça da aldılar. Burada platformdan kastım uçak. Yani daha fazla uçak aldılar ve bu daha fazla uçağı havada tutmak için yedek parça aldılar, diye konuştu. Sözcü, Amerika'nın uçak vermediğini ancak uçak yedek parçaları tedarik ettiğini söyledi. Ukrayna Savunma Bakanlığı ise uçakları ve uçak parçalarını teslim aldıklarını açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Podolyak, Rusya'nın yeniden müzakereleri sürdürmeye çalışacağını belirterek, Türkiye'nin arabulucu olmaya devam etmesini istiyoruz çünkü Türkiye çok, çok etkili görünüyor, dedi. Rus birliklerinin, önceki gün Donbas'a yeniden saldırıya geçtiğini ifade eden Podolyak, Ukrayna'daki Rus ordusunun oldukça büyük kısmının şimdi Donetsk, Luhansk ve Harkiv'e yöneldiğini belirtti. Rusların gelecek hafta boyunca burada yoğun saldırılar düzenlemeye çalışacaklarına işaret eden Podolyak, bu durum ise Ruslar savaşabiliyor mu savaşamıyor mu konusuna nokta koyacak. Bundan sonra muhtemelen yine daha aktif bir müzakere taktiğine dönebiliriz. Onlar bir şekilde müzakereleri sürdürmeye çalışacak, dedi. Ukrayna'da savaşın bitmesi veya ateşkesin sağlanması için Türkiye'nin önemli adımlar attığına dikkati çeken Podolyak, Türkiye'ye minnettar olduklarını söyledi. Türkiye'nin arabulucu olarak önemli aktör olduğunun altını çizen Podolyak, Türkiye Cumhuriyeti çok aktif bir arabulucu haline geldi diyebilirim. Türkiye gerçekten önemli sorumluluk aldı. Rusya genelde uluslararası standart ve ilkelere uymuyor, her zaman uluslararası ilkeleri ihlal etmeye çalışıyor, dedi.
Podolyak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun yardımlarıyla İstanbul'da bugüne kadar en verimli müzakere turunun düzenlendiğine işaret ederek, Türkiye'nin gayretleriyle biz İstanbul'da pozitif bir anlaşmaya kadar gidebildik ama sonraki gelişmeler, Rusya Federasyonu'nun müzakere masasında zor bir rakip olduğunu gösterdi. Türkiye'nin arabulucu olmaya devam etmesini istiyoruz çünkü arabuluculuk açısından Türkiye çok, çok etkili görünüyor. Tabii ki İstanbul turu, müzakere sürecindeki tüm turların arasında en etkilisi diye konuştu. Öte yandan Yunanistan, Türkiye'nin geliştirdiği silahlı ve silahsız insansız hava araçlarına karşı kendi savunmasını geliştirmeye çalışıyor. Yunan gazetelerine göre hükümet, Türk insansız hava araçlarına karşı savunma yöntemleri arayışını hızlandırdı. Yunan basını, Atina'nın İsrail yapımı Heron ve Amerika Birleşik Devletleri yapımı M Q dokuz silahlı insansız hava araçları edinmek için İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ay müzakereleri sürdürdüğünü yazdı. Kathimerini gazetesinin İngilizce yayınına göre, bu çerçevede insansız hava araçlarının uçuş sırasında yönünü değiştirebilecek ya da görüşünü engelleyen veya bu silahların kumanda merkezlerine müdahale edilebilecek elektronik sistemler gözden geçiriliyor. Bu çalışmalara paralel olarak İsrail tarafından geliştirilen ve Demir Kubbe adı verilen hava savunma sistemi ile ilgili görüşmeler de sürüyor. Yunan basınında son dönemde sık sık, Türk insansız hava araçları ve özellikle savaş bölgelerinde yer alan Bayraktar T B iki tipi silahlı insansız hava araçlarının görevleri ve yetenekleri detaylarıyla irdeleniyor. Konuyla ilgili bazı yorumlarda, bugüne kadar gerek İsrail'den gerek Amerika'dan insansız hava aracı kiralayan Yunanistan'ın, bundan böyle kendi insansız hava araçlarını geliştirmesi için, Amerika'ya ya da diğer gelişmiş ülkelerde yaşayan başarılı Yunan bilim insanlarını ülkeye davet etmesi de önerildi. Gazete, bu silahların Rusya'nın Karadeniz filosunun amiral gemisi Moskova'nın batmasında önemli rol oynamış olabileceği iddialarına yer verdi. Ta Nea gazetesi ise bugüne kadar Ege'deki Yunan hava sahasının Türk savaş uçakları tarafından sürekli ihlal edildiğinden şikayetçi olan Yunanistan'ın, şimdi bu şikayetlerine Türk insansız hava araçlarının uçuş ihlallerini de eklediğini belirtti. Televizyonlardaki tartışma programlarında askeri uzmanlar, insansız hava araçlarının keşif uçuşları yaptığını öne sürdü. Uzmanlar, Türk jetlerini önleme püskürtme amaçlı havalanan Yunan savaş uçaklarının insansız hava araçlarını tespit etmekte zorlandıklarına dikkat çekti.